Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün FNAF 1 oynayacağız. Evet. Ekran kaydını açınca böyle beyaz beyaz oluyor ekran. Yapacak bir şey yok. İdare edeceksiniz artık. Şöyle continue diyelim. Zaten gece 1'deyiz. Hiç daha şey yapmadık, oynamadık. Yani sizlerle veriyorum. Part 1 partlı partlı yaparım isterseniz. İster misin? İstersin tabii. Tamam, istiyorsun. İstiyorsun, istiyorsun. Evet arkadaşlar, oyunu bilmeyenlere anlatayım hemen. Şimdi bu en soldaki mavili kızan. Ya sus lan. Nasıl da sustu ama. Bu mavili en soldaki yani Bonnie. Gece 2 gibi kalkıyor, 3 gibi, 2 gibi. Yani ilk gecede bile kalkıyor. Niye böyleyim ya? Neyse. Onun yanında da Chica var, sarılı. Chica birinci gece pek yok kalkıyor. Ama sadece şuraya geliyor. Şuraya kadar açılıyor şuraya. Ama çok bir şey yapmıyor yani. En sağdaki de Freddy. Şurada. Hemen şurada. Bakın. O da işte Freddy. O gece 3 ay 3. gecede sıkıntı. İlk şuraya geliyor, sonra şuraya geliyor, sonra şuraya geliyor, sonra şuraya geliyor. Sonra böyle yapıyor bize. Evet. Şu perdenin ardında da Foxy var. Foxy. Bu şarkı söylüyor. Da da dam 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 filan filan zart zort yapıyor. Ondan sonra öyle işte. Bakın Bonnie ilk şuraya geliyor. Sonra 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 şuradan geliyor. Eğer biz kamerayı çok geç kapatırsak jumpscare yiyor. Chica da ilk şuraya geliyor. Sonra şuraya geliyor. Sonra şuraya geliyor. Sonra şuraya geliyor. Sonra bu camda belirliyor, beliriyor. Sonra kapıyı kapatmazsanız çok büyük. Tamam, şu an birinci gece ve gece saat 1 olduğu için şu an rahatız abi. Şu an evet, bir de power left'imiz var. Bu power left'te power left işte şarjı gibi bir şey amına koyayım. Bu kamerayı açınca yiyor. Neyse, kamera kapalıyken de yiyor bak. 68 ya. 67'ye düşecek bak. Lan bak, neye göre neye göre? 8 saniyede bir gidiyor. Saydım bu arada. Yani daha önceden. 8 saniyede bir gidiyor. Piştim şu an. Açmak istiyorum camı. Terledim iyi ya. Aha. Bonnie kalkmış. Bonnie nerede? Ha, buradaymış. Böyle duruyor.
Korkunç musun sen şu an? Sen şu an korkunç musun? Hay senin ben kemonu. Evet, bu bizden uzak Allah'a yakın olsun. Dur şuradadır. Nerede? Dur lan, şurada mı? Tamam, burada burada. Belki de şuraya gitti ilk. Chica hala kalkmamış. Şu ortada dursun ya. Pek bir zararı yok zaten. Değil mi? Zararım yok değil mi? Abi şimdi 15 tatile de girdik. Girdik. Yani. Şu şuradan gidince acayip korkuyorum. Oğlum 44 kaldı lan şarjım. Ben malım ya. Niye kullandım ki? Bu FNAF 2'de daha kolay. Flashlight'ın şeyi var. El feneri. Değil mi flashlight? Flashlight. Flashlight. Ya soğutucu az işe yara lan. Telefon yanıyor yanıyor. Hiçbir sikime yaramıyorsun sen. Ananı. Şu kapıyı yine de kapasak mı ya? Ne yapsak? Oğlum git lan. Allah Allah, başlayacağım YouTube'dan şimdi. Doğru. Çok korkuyorum şu an. Arkadaşlar bu arada ben FNAF 2'yi daha güzel oynuyorum. FNAF 1'i böyle oynadığıma bakmayın. FNAF 2'de daha pro... Ne oluyor? Tamam tamam. Saat 5 hadi. Evet, Chica da kalkmış. Görüyorsun obez oru. Neyse bir şey demeyeceğim. Bak korkuyorum ha. Hadi lan saat 5 hadi bitsin ya. Şu iki kapıyı da kapatıp böyle rahatıma bakmak vardı ha.
Yapsak mı, ne yapsak ya? Bonnie korkunç, Bonnie. Hadi. Kapattım abi. Gece bitecek mi artık? Bu gece. Bak bak. Oh, bitti tamam. İyi. Evet, şimdi ikinci gece. Zurnayı yedik. Nanayı yedik. Bu adamı arayınca ben bir böyle bir Allah Allah, arama lan. Alo. Alo söyle. Alo. O welf. Ha evet, ikinci geceye geldim diyor. And İngilizce zaten bilmiyorum. Oğlum saat daha 12 lan. Beni delirtme lan. Çıkar, beni delirtme. Evet, bu gece hem Foxy kalkabilir, hem Chica'dan jumpscare yiyebiliriz, hem de ananı ya da herkesten jumpscare yiyebiliriz. Bu geldiğinde, bu X me şeyi yazı geldiğinde, tamam, burada burada. Tamam, Bonnie burada, sakinsiniz. Sakinsiniz. Hainsiniz. Ne yapıyorsun? Sen korkunç musun? Ay sen salak mısın ya? Sen nereden korkunç ya? Tamam, bu burada. Tamam, Bonnie burada. Chica burada. Bu ne abi? Bir şey yapmıyor. 2 saattir o bana bakıyor. Ben ona bakıyorum. Saat daha bir 71 şarjımız kaldı. Allah belanı versin. Tamam. Bunlar yarışıyor ha. Harbi diyorum, bunlar yarışıyor yani. Tamam. Chica yapma. Chica. Chica. Chica arkama mı geçtin? Ha, tamam.
Tamam, orada. Şu kameraları kapatalım abi. Biraz ananı sikeyim, tamam. Burada, bu burada, bu burada, bu burada. Chica geçti. Yok, geçmedi. Ne oluyor şu an? Jumpscare atma. Anlaşıldı. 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 Oğlum, şu an çok korkuyorum bak. En korktuğum ana denk geldiniz. Tamam, bu burada, bu burada. Oh, şu Bonnie benden uzak olsun. Ya da hepsi benden uzak olsun. Chica gelecek. Chica. Chica nerede? Sıçmık, sıçmık, sıçmık. Bu burada. Oğlum, Chica nerede? Tam burada, burada. Oh. Altıma sıçıvation ya. Bu burada, bu burada. Bonnie burada. Chica hala şeyde, kitchen'da. Tam bu burada. Bu burada değil. Nereye gitti lan? Oğlum bak, altıma sıçırtmayın lan beni. Abi bit artık gece hocam, bitir ya. Hocam bitir. Hocam bitirin hocam. Hoca bitir. Bit hadi bit. Bit. <gasps> Bitti. Ananı sikeyim, sonunda sonunda.
Kalbim ağrıyor. Kalbi. Neyse arkadaşlar, ikinci bölümü de sonra çekerim yani. Gece 3'te kaldık. 3. Bu ne oğlum ya? Bu el ne? Oynarken altıma sıçtım. Ama kolaydı yani. Uf, neyse. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.